Evet, bu aralar H F antenimi vertikalimi ayağa kaldırmaya çalışıyorum ve traplerimle uğraşıyorum. Traplerimin ayarlarıyla. Ee, şu da bir trap, bu da bir trap. Ee, bu on megahertz ile yedi megahertz'i birbirinden ayıran trap'im, yani yedi megahertz trap'im. Ee, bir tane bobini var burada. Ee, bobinin değerini hesaplamamız lazım. Bir tane de kapasite var. Kapasiteyi de iç içe geçmiş şu şekilde. Şunu da göstereyim. Bir tane yalıtkan var. Bir tane boru var. Borunun içine geçen bir tane ikinci bir çubuk var. Çubuk, yalıtkan ve dış boru. Bu bir kapasite oluşturuyor belli bir boyda. İçine ne kadar giriyorsa bu, e, içindeki demir kapasite değerini o kadar değiştiriyor. E, bunun hesapları var. İnternette bulabilirsiniz. E, yine aynı yere geleceğim ama lise fizik. Ben lise fiziği çok seviyorum. Belki öğretmenim babam olduğu içindir. E, bobin de aynı şekilde hesaplayabiliriz. Telin kalınlığı, e, bobinin çapı ve uzunluğundan bobinin değerini hesaplayabiliriz. Ama bugün ben iki ayrı aletle bu işi tekrarlayacağım. Birisi elinizde bir L C metre olduğunu varsayıyorum. E, bu arada şey, tabii paralel bağlanmış bir kapasite ve bir bobin, yani bir tank devresinden oluşuyor aslında trap dediğimiz şey. E, L C metremi açtım. Şu anda bobin durumunda, evet, kondansatör durumuna getirdim. Bir ucunu kapasitemin bir ucuna, diğer ucunda diğer ucuna bağladım ve kapasitemin değerine bakıyorum. Evet, yetmiş yetmiş beş pikofarad gibi bir değeri var. Aynı işlemi bobin için tekrarlayacağım şimdi. Bobinin neresinden olduğu önemli değil. Çünkü kalanı iletken sadece. Bobinin uçlarına bağladım. Ve bobine baktım. beş nokta iki mikrohenry. Şimdi bunları şöyle bir kenara yazalım. Ee, yetmiş beş diyelim yaklaşık pikofarad. Bobinimizde beş nokta dört mikrohenry. Formülümüz her zaman kullandığımız F eşittir bir bölü iki pi kök L C. Uzun uzun hesaplamayacağım. Bunları yerine koyduğunuzda yaklaşık, ben sanırım yetmişte beş nokta dört için hesaplamıştım, yedi nokta sekiz megahertz gibi bir değer elde ediyoruz. Bu işin, e, yöntemlerinden biri. İkinci bir yöntemi, eğer elinizde bir nano V N A ya da benzeri bir alet varsa işiniz çok daha kolay. Şunu geri takalım.
Şöyle taktım. Aslında bunları taktığım anda burada bir verici yayın yapmaya başlıyor. Enerjisi olmasa da enerjisini etrafındaki dalgalardan alan ve salınan bir e, tank devresi var aslında burada. E, bir radyo alıcısının girişinde düşünebileceğiniz gibi. Evet Bilgin, yani e, sana katılıyorum. Bilgin de arkadan fikir vermeye çalışıyor. Öyle değil böyle diye. Şimdi bunu açtığımda logaritmik e, ekran gösterimine getirdiğimde şöyle hemen yapayım. Ekran seçimleri, e, stimulus'tan başlangıç frekansını örneğin beş dokuz megahertz'miş, beş megahertz'den başlatayım. Şöyle start frekans start frekans beş megahertz. E, görüntü tipimizde back display'den e, formatımız logaritmik, logaritmik magnitude göstereceğiz. Şimdi yapmam gereken bu bobini düzgün bir şekilde bunun etrafına dolamak. Şu an doladığımda zaten ufak ufak tepeciklerin çıktığını görüyorsunuz. Tek elde biraz zor oluyor. Şimdi şuraya alayım. Evet, şurada tepemiz, ben ters duruyor şu anda cihaz. Tepemiz gözüktü. Şöyle tepemizin olduğu yere doğru, şöyle tepemizin olduğu yere doğru trace'i ilerleteyim. Şöyle artık videoyu çekiyorum. Her şey tepe taklak mı gözüküyor yoksa nerede gözüküyor bilmiyorum ama şöyle trace'imi ileriye alayım. yedi megahertz civarına bir yere. Evet, tepemiz burada.
Şuradan da frekansımıza bakalım. Şöyle zoom yapalım. Neredeymiş o tepe? yedi nokta sekiz yüz doksan. Evet, hesabımızda oldukça yakın bir değer. Ee, bu düzeneyi biraz daha düzgün kurarsanız tabii ki bu tepe sizde biraz daha düzgün gözükür. Keza şöyle birazcık oynatsam tepenin ne kadar büyük ve düz olabileceğini sizler de görebilirsiniz. Şu an örneğin biraz daha büyük bir tepe oldu gibi. İki tane yöntem gördük. Birisi L C metre ve elle hesaplama. İkincisi nano V N A ile. Nano V N A yerinde elinizde V, mini altmış olabilir. Nano V N A benzeri başka V N A'lar olabilir. Hepsinde aynı işi yapabilirsiniz.